Gazi Spor Kulübü'nde penaltı atışları başladı.
Evet, haydi. Kullan. Evet. Gel Hamza. Çocuklar herkes vuracak. Birileri gelsin, fark etmez. Vurmayanlardan birisi gelsin. Kimse gelmiyor mu? Ya oğlum biri gelsin. Gelsin, gelsin. Vurmayan biri gelsin. Evet, haydi bakalım. Evet, penaltı. At Hamza. Evet, hadi Kerem. Kullan bakalım. Evet, aynen. At topu. Evet, haydi bakalım. Kullan. Yap bunu.
Çok güzel bir penaltı ve direkten döndü.
Haydi bakalım. Evet.
Geliyor, bir vurdu. Kaleci çok rahat kullandı.
Evet, gel.
Kaleci kendini çok hazır hissediyor.
Haydi bakalım. Kullan.
Çok güzel bir gol. Astı, astı.
Haydi bakalım Ayberk.
Ayberk geliyor. Muhteşem bir vuruş ama kaleci çok dikkatli.
Evet, kullan.
Kaleciden seken top ağlarla buluşuyor. Formasız takım çok formda. Kalecileri çok iyi.
Evet, kullan.
Muhteşem bir gol. Kaleciyi ters köşeye yatırdı. Kritik dakikalar ve dışarıya gönderdi.
Kaleciler en son. Kaleciler en son. Kullanmayan kim var? Gel. Gel hadi. Evet Emirhan kullan.
Emirhan geliyor. Ayağa kaydı.
Ayağı mı kaydı? Kim var kullanmayan?
Olmadığı için
Gel, gel Emir, gel. Gel.
Bademciğim olmadığı için yapamıyorum.
Evet, haydi bakalım.
Hamza çok dikkatli ve gol. Muhteşem bir gol attı.
Benim senin bademciğin var.
Topun başında Mustafa Ege geçiyor. Çok formda bir isim. 5'te 1 kaçırdı. Çok dikkatli. Muhteşem bir gol ve kaleci çok dikkatli. Mustafa Ege ikinci penaltıyı kaçırdı. Bugüne kadar kullandığı 5 penaltıdan ikisini kaçırdı. Evet. Kaleci çok dikkatli.
Gel. Evet, Eymen geç kaleye, Hamza gel.
Son vuruşlar.
Ben de şuradan gelirken bakıyorum sağda kimse yok.
Topun başına Ali geçti. Ali çok dikkatli. Kaleci de çok formda.
Evet. Haydi Ali. Yap bunu Ali.
Ali vurdu ve kaleci kurtardı.
Kullanmayan kaldı mı kalmadı değil mi? Eymen gel.
Ve kaleciler atıyor. Ve kaleciler penaltı kullandıktan sonra penaltı sonlanacak. Ve direkten döndü.
Eymen, Hamza gel. Hamza gel.
Şimdi sıra Hamza'da. Hamza çok formda, sol ayak.
Ne yapıyorsun be?
Sağ vurdu ve muhteşem bir gol Hamza'dan. Hamza'nın sevinci.
Evet, şöyle gölgeye gelelim bir hemen yoklama alalım gel.
Ve maç bitti.
Penaltı sayısına
Ankara Gazi Spor Kulübü.
bak.